Gazel düştü bağlara Dilara, ayaz çöktü bağlara Dilara, neredesin benim güzel sevdiğim?
İyi, siz nasılsınız? Ne güzel olmuşsun. Çok yakışmış elbisen, çiçekli çiçekli.
Teşekkür ederim.
Çok tatlı bir kız bu ya İbrahim.
Öyle abla.
Öyle mi?
İçi de dışı da tatlı.
Ya anne de burada. Gülizar abla hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba. Nasılsınız Zuhal Hanım?
İyi canım, sen nasılsın?
İyi, ben de iyiyim Allah'a şükür.
Tuğba nasıl?
Tuğba da iyi, o da geldi.
Ha geldi mi?
Geldi, evet, beraber geldik.
İyi göreyim bir ara arkada onu. Gitmişler doktora biliyorum.
Evet, gittiler.
Gelişmeleri takip edeceğiz.
Evet.
Size de aktaracağız inşallah hayırlısıyla.
Şimdi doktordalar, evet, oradalar.
Hadi bakalım, hayırlı haberler bekliyoruz.
Evet, sağ olun. Allah razı olsun. Yardımcı olduğunuz için.
Rica ederiz. Ne demek, Allah sizden de razı olsun.
Ekibinizden de çok memnunum. Sizde de çok memnunum. Allah razı olsun hepinizden de.
Canım benim, sağ ol. Estağfurullah. Ne yaptık ki?
Böyle bir yardımcı olduğunuz için
Dur bakalım, inşallah güzel haberler alalım. Daha da mutlu olalım.
gerçekten çok mutluyum.
Peki mutluluğun perçinlendi Dilara ile herhalde. Çifte mutluluk olacak inşallah.
Evet kızı. Evet, Dilara ile arka tarafta konuştuk. Çok iyi.
Heh.
Sevdim Dilara. Gelebilir miyim?
Aa, buraya gel gel.
Evet, evet.
Gel tabii. O ne? O ne?
Bunu senin kızına getirdim. Kabul ederseniz sağ ol.
Ay canım benim, niye zahmet ettin?
Allah razı olsun.
Sağ ol. Canım benim, niye?
Ay çok sağ ol. Allah razı olsun.
Kesenize bereket.
Seni gördüm yani.
Ya ne yaptık deme öyle, vallahi mahcup ediyorsun.
Olsun.
Gel gel.
Vallahi.
Gel.
Bunu da kızım Dilara'ya getirdim.
Aa,
Şal getirdim.
Ay.
bak.
Kırmızı şal
Ay,
Gelin
inşallah.
teşekkür ederim.
adayına.
Ay.
Kınasında da Allah kısmet eder. Kızımızı da çok sevdim.
Ay. Ay çok.
Şöyle göstereyim. Ay bebeğim, çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
Ay canım. Tak tak, ay ne
Başına tak.
çok.
İnşallah kınasında da kısmet olur.
Ay inşallah. Ay pek de yakıştı.
Göremiyorum.
Evet.
Çok da yakıştı.
Şöyle oğlumun
Göremiyorum.
Ha gel, aa.
<laughs> Şöyle inşallah.
Bir resim alın.
<laughs>
Resim alın, dur ben de geleyim.
Bir kez de
Bir resmimizi çekin.
Evet. <laughs>
Hacer çekin. Ercan. Ercan gel. Bir böyle al. Bir de üçlü al aileyi. İstanbul hatırası.
Evet.
Teşekkür ederim.
Allah, resim çok güzel.
Evet, sağ ol. Allah razı olsun.
Ne diyorsun Dilara ile dün İbrahim dedi ki tanıştıracağız dedi anneyle falan.
Evet, 3-4 gündür bakıyorum Dilara'ya da sizlere de inşallah.
Konuştunuz mu baş başa?
Evet.
Dışarıda da konuştuk. Yalnız kızıma soru soracağım. Ev kızıymış ya.
Evet.
Hani yemek yapmayı, ütü yapmayı, temizliği, ben bunlara çok önem veririm. Onun için <laughs> ev kızı olduğu için.
Ha. Kayınvalide testleri.
Evet.
Vallahi sonra söyle.
Yapı yok. Ben güzel yemek yaparım. Ev işlerinde çok iyiyim. O konuda hiçbir sıkıntımız yok.
Maşallah.
Hiçbir sıkıntın olmasın o konu.
Evet, oğlumun mutluluğu benim de mutluluğum. Oğlum severse ben daha çok severim.
İnşallah.
Evet.
Ay.
Çünkü o benim bir tanem.
Biliyorum.
Evimizin neşesi, bağrımın neşesi, <laughs> ciğerimin köşesi.
Bilmez miyim? Ay. Çok tatlısınız ya.
Çok severim, evet.
Vallahi ben çok mutlu oldum sizi böyle görünce. Ne düşünüyorsun Gülizar abla ile ilgili?
Ya gerçekten hani ya sevdim. Ya ay evet.
Ama sevilmeyecek insanlar da değiller. Çok şekerler ya. Ailesi çok
Sağ ol, Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz abi.
tatlısınız vallahi. Hepiniz güler yüzü, sıcakkanlı insanlarsınız.
Evet, biz öyle. Kızımı da öyle tatlı dilli, güler yüzlü görünce ben de oğluma saygı duyarım.
İnşallah devam eder. Çok.
Hani onun verdiği karara saygı duyarım. O ne derse o olur bizim için.
Ne güzel bak.
Seviyorsa ben dünden daha çok severim.
Vallahi ne şanslısın İbrahim. Bak annen ne diyor?
Evet.
O nasıl isterse öyle diyor.
Ya zaten annem de olsun babam da olsun hani bu zamana kadar hiç onlara karşı yanlış bir harekette bulunmadım, göstermedim.
Evet. Evet. Oğlum da çok severim.
Hiçbir şeyde de onların rızası olmadan bir adım bir hareket etmedim.
Ne güzel. Aferin.
Yani ufak değilim. 30 yaşındayım. O yüzden de neyin doğru, neyin yanlış olacağını kendim bildiğim için, aileme de nasıl bir şey olacağını hissettiğim için sağ olsun onlar da hep aynen.
Dilara'yı tanıştırmaktan çekinmedin yani.
Evet.
Demek ki o şeyi gördün. Değil mi birbirinizde o duyguyu buldunuz?
Evet. Onu gördü aile.
İkisi konuşup anlaşınca ben de sevindim. Hani oğlum da dedim, hani kızımız Dilara da konuşup anlaşınca ben de daha çok sevindim.
Ne güzel.
Oğlumun muradını görmeyi çok isterim.
Tabii biz de isteriz.
İnşallah. Allah'ım herkese.
Peki ama tabii yani çok da acele etmeye gerek yok.
Evet, biraz
Evet.
Biraz tanısınlar, tanışsınlar.
tanısınlar tabii ki. Biz tanışırız, konuşurlar, evet.
Dilara'nın ailesiyle de tanışır belki İbrahim. Zaten Ankara'ya gidecektin değil mi sen?
Evet, Ankara'ya geçeceğim.
İyi hadi bakalım. Uğurlayalım sizi şimdilik buradan sonra da Ankara'ya. Pazartesi görüşeceğiz artık bu güzel aileyi.
Zuhal Hanım, bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle canım.
5 tane torunum var da.
Heh.
Onlar benden selam bekliyorlar.
Söyle.
Sana da selamları var.
Söyle tabii. Aleykümselam, öpüyorum onlara. Hediyene de çok teşekkür ederim.
Evet. Sağ ol. Allah razı olsun.
Lina'cığıma git şunun güzelliğine bakın ya. Vallahi ne kadar güzel bir şey.
Hacı'dan getirmiş onu.
Çok sağ ol canım benim.
Değil mi? Hacı'dan.
Zahmet etmişsin.
Evet. Yok, estağfurullah.
Bayıldım vallahi.
Daha onlar öyle ki.
Çok güzel ya. Çok güzel.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Şalım da çok güzel.
Evet. İsimleriyle söyleyebilir miyim?
Söyle söyle.
Torunum Çağatay'a, Nurgül'e, Yalçın'a, Batuhan'a, Arif'ime çok selamlar ediyor, öpüyorum.
Çağatay. Ben de öpüyorum hepsini.
Evet. Oldu.
İbrahim'in de çocuklarını seversin inşallah diyelim.
<laughs> İnşallah, inşallah.
Seni böyle alayım Gülizar ablacığım.
Oldu, oldu.
Aynen anne, sen çaya gelmesen olur yani.
Sizi de uğurlayacağım. Arkadaşlar rica ederiz, ne demek?
Çok teşekkür ederim.
Ne dedi be? Ne sokuşturdu anneye güne? Ara ara bir laf.
Benim annem diyorum çaya gelmese de olur yani. Biz ikimiz içeriz.
Bak bak. <laughs> Şerife abla sana. <laughs> Ay bu İbrahim.